Merhaba arkadaşlar, bugün KYK yurt sonuçları açıklandı. Kazananlara tebrik ederim, hayırlı olsun derim ve kazanmayanlar ise hiç üzülmesinler derim. Peki bunu neden söylüyorum? Çünkü ben kyk hayatı görmüş, kyk hayatını yaşamış biri olarak sizlere şu an başımdan geçen olayları ve sizlerin de başından geçecek olayları kısa kısa anlatacağım. Şimdi hadi hemen videomuza geçelim. Bu arada kazanan da izlesin, kazanmayan da izlesin. Hadi başlayalım o zaman. Evet arkadaşlar, öncelikle kazananlardan başlayalım. KYK yurdunu kazandığınız için şimdiden sizi tebrik ederim ve herkese hayırlı olmasını dilerim. Çünkü KYK yurdu başka bir şehirden başka bir şehire okumaya giden insanlar için vazgeçilmez en önemli kalelerinden birisidir. Çünkü siz hiç bilmediğiniz bir ortama gidiyorsunuz ve bilmediğiniz ortamda sizin artık bir yaşam yeriniz var. Sizin bir artık eviniz var ve o evin kurallarına uyarsanız o ev size gerçekten süper anılar bırakacaktır. KYK anıları hiç unutulmaz anılardan birisidir. KYK ortamı, KYK anıları gerçekten vazgeçilmez anılardır. Bunun değerini gidince anlayacaksınız. Hepinizi tebrik ederim. İnşallah daha da güzel olur sizin için. Şimdi ise kazanmayanlara geçelim. Ondan sonra KYK hayatı hakkında kısa kısa konuşmaya devam edeceğiz. Şimdi kazanmayanlar hakkında konuşalım arkadaşlar. Şu an siz belki yedektesiniz. Size çıkmadı ama hiç üzülmeyin. Çünkü ben bunu KYK'ya yedekten bir girmiş biri olarak söylüyorum. Benim kaldığım yurt 250-300 kişilik bir yurttu. Erkek yurdu ve kız yurdu vardı karışık. Bizimki erkek yurdu 250-300 kişiydi. Bunu orantılayalım. Ben 56. yedektim. Bakın 300 kişi arasında 56. yedektim. Dedim ki bana sıra gelmez. Dedim gelmez yani. Gelmez dedim. Beklemeye başladım. Birden sıra 23'e düştü. Bir hafta sonra 7'ye düştü. Bir hafta sonra 6'ya düştü. Bir hafta sonra yurdum çıkmıştı. Evet, hiç ummadığım anda bana KYK yurdu çıkmıştı. Ben KYK yurduna yedeklerden girmiştim. Onun için size şunu diyebilirim. Sıralamanız ne olursa olsun hiçbir zaman umudunuzu kaybetmeyin arkadaşlar. Elbet o KYK size çıkacaktır diyebilirim. Çünkü benim kaldığım yurtta 150. sıradaki arkadaşa bile gelmişti. Ama bunun biraz süresi uzuyor ama onu da artık bekleyeceksiniz arkadaşlar. Maalesef öyle şeyler olabiliyor. Sıranız ne kadar iyiyse bekleme süreniz o kadar azalıyor. Çünkü her hafta sonu yedekler düşmeye başlıyor. Bazıları yurttan çıkıyor. Bazıları arkadaşlarını buluyor yurttan çıkıyor. Bazıları yurt hayatını tam benimseyemiyor çıkıyor. Yani yedekte olanlar hiç üzülmesin. Elbet o sıra size gelecektir diyebilirim. Şimdi ise gelelim yurt hayatına. Benim bu kanalda yurtlarla ilgili çekmiş olduğum 4-5 tane video var. Onların oynatma listesini şuraya ekliyorum. Oradan da benim ilk kaldığım yurt yarı özel devlet yurduydu. Sonra ikinci kaldığım yurt tam devlet yurduydu. O O yurtlar hakkında da bilgiler edinebilirsiniz. Yurtların şeylerini oynatma listesine koyuyorum. Şimdi gelelim yurtlar hakkında neler yapabilirsiniz. Bu saatten sonra ne yapacaksınız? Onlar hakkında konuşalım. Bu saatten sonra yurdu kazandıysanız yurda gidip kaydınızı yaptıracaksınız. Yurt kayıt için ise bir hafta içinde belgeler falan hazırlanmış olması lazım ve yurda gidip kaydınızı yaptırmanız lazım. Yurt için genelde başta bir depozito yatırılıyor. Depozito her yurtta zorunlu arkadaşlar. Belli bir miktar depozito alıyorlar ve yanında kalacağınız yurdun ilk ayını taksidini alıyorlar. Mesela bizim zamanımızda ilk ayın taksidi 150 TL'ydi. 150 TL depozito yatırmıştık. 300 TL depozito yatırmıştık. Bu depozitoyu çıkışta size veriyorlar. Hiç merak etmeyin. Çıktıktan sonra yurttan ilişkiniz kesildiği zaman 2 ay içinde o para sizin hesabınıza yatıyor. Depozito yatıyor. İlk ayın ücreti değil. Sadece yatırdığınız depozito yatıyor. Şu an ise depozito 250-300 arasında olduğunu tahmin ediyorum. 300 TL depozito, 300 TL'de para yatırdınız, 600 TL. İlk ay için 600 TL yatırdınız. Bundan sonraki aylarda da her ay ne kadar mesela ücreti sizin devlet yurdu çıkmıştır. Mesela ücretleri tam bilmiyorum. Liste yayınlanmıştı. 400-450'ye kadar gidiyordu ama 300 üzerinden hesaplayalım. 300 TL her ay 300-300 yatıracaksınız. Orası kesin. Şimdi bir de o kağıdı, o para yatırdıktan sonra o kağıdı alıyorsunuz. O kağıtla beraber diğer evraklara, öğrenci belgesi olsun, kazandığınız okulun belgesi olsun, işte fotoğraflar, kimlikler falan, bütün evraklar bir hafta içinde resmi siteden yayınlanır. O evrakları toplayacaksınız, kayda gideceksiniz. Kayıt yaptırdıktan sonra üniversitenizin size tanımış olduğu yurtta kalmaya başlayacaksınız. Yurt gerçekten çok güzel. Yurt alanları gerçekten çok güzel. Yurt ortamları gerçekten çok güzel. Kazananlar gerçekten çok sevinsinler. Kazanmayanlar hiç üzülmesinler. Elbet onlara da sıra gelecek. Dediğim gibi arkadaşlar yapacaklarınız çok basit. Bu saatten sonra parayı yatırıyorsunuz. Para yatırdıktan sonra gidip kayıtlara başlatıyorsunuz. Kayıtlar başladıktan sonra ise yurdunuz hazır oluyor ve istediğiniz zaman yurtta kalmaya başlayabiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir şey. Herkese şimdiden hayırlı olsun diyorum. Kazanmayanlar ise gerçekten hiç üzülmesinler. Elbet sıra onlara da gelecektir. Ama biraz sabır istiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kısaca yurtlar hakkında konuştuk. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan beğenebilir, kanala abone olabilir ve yorum atabilirsiniz. Herkese iyi günler.